Sonar'ın araştırma şirketi tarafından yirmi altı ilde üç bin kişi ile yapılan Cumhurbaşkanlığı seçim anketinden seçim ikinci tura kalacak sonucu çıktı. İlk turda Erdoğan yüzde kırk iki oy alırken C H P'nin adayı Muharrem İnce yüzde yirmi bir virgül doksan bir oy ile ikinci sırayı, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de yüzde yirmi bir oy ile üçüncü sırayı paylaştı. H D P'nin adayı eski eş Genel Başkan Selahattin Demirtaş yüzde on bir virgül sıfır bir, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'na yüzde iki virgül bir, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e yüzde bir virgül doksan sekiz oy çıktı. Buna göre ilk turu yirmi dört Haziran'da gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde sonuç alınması ikinci turun yapılacağı sekiz Temmuz'a kalacak. Araştırmanın hata payının sıfır virgül doksan dokuz ile bir virgül seksen bir aralığında olduğu vurgulandı ve kararsız seçmenler de orantısal biçimde dağıtıldı. Sonar yedi on yedi Mayıs tarihleri arasında yirmi altı ilde üç bin kişi ile Cumhurbaşkanlığı seçimi araştırması yaptı. Doğudan batıya birçok ilde vatandaşlara yirmi dört Haziran'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verecekleri sorusu yöneltildi. Sonar anketörleri, Cumhurbaşkanlığı seçimleri bugün yapılsa sayacağım isimlerden hangisine oy verirsiniz sorusunu yönelttiler ve altı adayın ismini sıraladılar. Sonar araştırma sonucu Erdoğan'ın yüzde kırkın üzerinde bir oy oranı ile ilk turun birincisi olacağı kesin iken onunla finale kimin kalacağı şu an için belirsizdir. İkincilik İnce ile Akşener arasındadır. Akşener'in finale kalması halinde kendine has avantajları olacağı gibi İnce'nin de avantajları mevcuttur diye yorumladı. Ankette kararsızlar dağıtılmadan önce alınan sonuçlarla değerlendirildi. Ham oranlar kategorisinde yapılan değerlendirme sonucu Erdoğan'ın yüzde kırk virgül sıfır yedi, İnce'ye yüzde yirmi virgül dokuz, Akşener'e yüzde yirmi virgül sıfır üç, Demirtaş'a yüzde on virgül elli, Karamollaoğlu'na iki, Perinçek'e ise yüzde bir virgül dokuz oranında oy çıktı. Yapılan ankette yüzde dört virgül altı oranında kararsız seçmen bulunduğu da vurgulandı. Sonar, Temmuz iki bin on dörtte yapılan ilk Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi de araştırma yapmış ve Erdoğan'ın yüzde elli üç virgül üç ile seçimi ilk turda kazanabileceğini açıklamıştı. Seçimde yüzde elli iki oy oranı ile Erdoğan lehine çıkmıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.